Öğlen namazını kıldık, çıktık dışarıya. Baktım bir efendi şöyle lacivert elbiseli genç birisi, şöyle yirmi yaşlarında falan, beni beklemiş dışarıda. Hoş geldiniz dedim, galiba misafirsiniz. Misafirim hocam dedi. Sizinle bir görüşmek istiyorum ama ne, nerede görüşürüz falan dedi. E buyur dedi, cami e, boşaldı. Camide görüşelim. Girdik içeri. Hocam dedi, ben dedi Elazığlıyım. İstanbul'da hukuk fakültesinin son sınıfında okuyorum. Evet. Orada iki tane takıntım var okulda. Derslerimin iki tanesinde takıntı var. Bana birisi dedi ki diyor, sen bu takıntıları vermek için Lazik'te Hacı Ahmet Ağa var. Hızır Aleyhisselam'la görüşür. Evet, ona gideceksin. O sana Hızır Aleyhisselam'a bir dua ettirir. Senin işin kolaylaşır. O zaman dedi diyor. Oraya da gitmek için Kadınhan'dan ineceksin. Kadınhan'da Tekke Camii'nin imamı var. O gidip gelir, o seni götürür. Dedi diyor. Ben sormamışım. Kim dedi sana bunu? Ama adres doğru. Oldu dedim, ben götüreceğim. Gittik. Vardık oraya. Selamun aleyküm sonra. Hacı amca dedim. Bu efendi İstanbul'da hukuk fakültesinin son sınıfında okurmuş. Elazığlı. Evet. İki tane takıntı var. Takıntısı varmış. Buna birisi böyle böyle demiş. Lazik'te Hacı Ahmet Ağa var. Hızır Aleyhisselam'la görüşür. Sen oraya gidersen Hızır Aleyhisselam senin için dua ettirir. Senin işin kolaylaşır dedi. Demiş. Oraya gitmek için de Kadınhan'a ineceksin. Tekke Camisi'nin imamı var. O seni götürür demiş. Ben dedim getirdim işte buyurun. Vazifem bu. Şahit. Böyle dedi ki, olur kardeşim dedi, büyükler reddetmez dedi, İnşallah söyleyelim dedi, dua ederler.
Pekala. Ondan sonra bir iki beyitlerinden, şeylerinden, tulu atlarından okudu, dinledik. Ayrıldık, geldik. O efendiyi ben, ben gönderdim memlekete. Bu on on beş gün sonra imtihana girmiş. İmtihanda o dersleri halletmiş. Geçmiş yani sınıf. İyi. Yani, tabii benim haberim yok ki. Bu sefer babası çıktı geldi. O gencin. Ama bir efendi babası böyle kibar bir adam. Benden yaşlı. Benden yedi sekiz yaşlıymış. Yaşlıydı o zaman. Gelmiyor, o gelmiş. Ben de benim hacıya da oraya bir askerlikten evvel orada ufak bir dükkan açtıydık. Terzi dükkanı. Terziyi aldım, makası. Yani askere gitti seneler, bir çalışsın falan. Hacı Mahtum'a dedim ki ben köye gideceğim. Köyü tabii. Orada bir işim var. Onu koyup geleceğim. Öğlene gelirim. Sorarlarsa öğlene geleceksin. Gitti. Ben o işi hallettim. Öğlene yarım saat kala geldim. Hacı beni arayan oldu mu dedim. Baba dedi, çok nurani bir zat, yaşlı. Seni sordu dedi. Sen hocanın oğlu musun dedi. İyi de baban dedi. Ben de işte böyle böyle köye gitti. Gelecek öğlene dedi. Nereye gitti dedim o zat. Abdest tazelemeye gitmiş. Ben de gittim. Abdest aldım. O, orada indirdi ki baktım bir tuvalet tarafından birisi geliyor. Ben anladım nerede bu. Sormuş. Yaklaştı dedi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hoca efendi siz misiniz dedi. Ha işte şöyle şakaldan makaldan. Siz misiniz? Evet ben. Mahdum'a sordum, köye gitti, gelecek öğlene demişti. Evet benim geldim. Hoca efendi dedi, bundan on on beş yirmi gün kadar evvel size bir talebe geldi mi dedi. Halil isminde. Babasın. Evet. Geldi.
Babasının adı da Hilmi. Oğlanın adı Halil. Geldi dedim, onun bir işi var dedim, ne oldu? Onun işi halloldu. Hoca efendi o buraya dedi, beni, beni de bir götür. Ne olur. İyi, namazı kılalım gidelim. Kıldık bilen namazını. Müezzine dedim, gel, idare et bakalım, şey, kendine gelene falan. Gittik, vardık Ladi'ye. Şimdi odasının Hacı Ahmet amcanın odasını bilir misiniz bilmem. Öyle gün doğuya başladı. Köklerin Poyraz evladı. Orada bir bahçe duvarı var. Şöyle bir adam boyundan biraz fazla. O bahçe duvarının oradan köşeden çıktım, o da görünüyor. Sokak. Yani şöyle kırk metre ileride orada. Baktık, taksi var. Kapısının önünde. Adama dedim amca, misafir var galiba. Hoca efendi dedi, öyleyse biz tenha görüşelim. Benim bazı, bazı maruzatım var. Biz tenha görüşelim. Ben biraz bekleyelim dedim. Bekledik. Şimdi orada beklerken adam dedi ki, hocam ben dedi memleketimde kar şefi idim bir zamanlar. Kar şefi, istasyon malum. Orada bir şeyh var. O şeyhe intisap etmiştim. Çok da iyi feyiz alıyor. Ama işimiz de o zaman çok sıkı ama işte derslerimi şey etmiyorum, aksatmıyorum. Evet, iyi feyiz alıyordum dedi. O zat vefat etti. Ben de emekli oldum. Onun yerine tayin olan zattan dersimi yeniledim ama diyor, buradan bir türlü feyiz gelmiyor. Alamıyorum. Buradan bana bir ders alalım. Rıza dedi. Amca dedim, şimdi benim bildiğim kadarsa bu öyle bir ders yani mürşit değil. Bu Rical gayipten e, bir zat. Yedilerden dediler falan. Hızır Aleyhisselam'la görüştüğümüz oluyor.
Öyle ders falan verdiğini bilmiyorum, vermiyordum. Sen dedi, Hızır Aleyhisselam'la görüşen adam dedi, bu zamanın mürşidini tanır. Öyleyse bana bir mürşit tayin etsin dedi. Söylesin, buradan bir oluyor. Ha tamam, onu söylüyoruz. La, sözü bitirdi adam. Baktık taksi geldi, geçti gitti. Biz de yürüdük vardık. Yaz günü odanın kapısı açık. Şöyle şuraya oturduk. Şu Hazreti Hoca'nın olduğu aynı şeyin, odanın şeyi böyle yapısı. Şuraya oturmuş. Orta yere sanki o adamı bekler gibi şöyle diz çökmüş. Öyle bu, bu halde içeri girdik ben, o adam tabii yaşlı, ben buyur dedim. Buyurun kardeş. Girdik içeri. Biz de şuraya karşısına oturduk. Hacı amca dedim, bundan on beş gün evvel size bir gencine gelmiştik. Hatırlıyor musun? Ha onun işini dua ettim, gidildi ona dedi. Ne oldu onun işi? Onun işi bitmişti. Onun babası. Şimdi dedim, <clears throat> denk geldik ha. Hacı amcanın sizden bir arzusu var, yani isteği var. Hayır dedi. Anlattım, böyle böyle memleketinde var, şefi iken işte bir şeyhe intisap etmiş. İyi feyiz alıyordum. Fakat o zat vefat etti. Onun yerine tayin olanı ben dersimi yeniledim ama buradan bir türlü feyiz alamıyorum dedi. Sizden ders istiyordum gayret geldi. Sizden ders istiyorum. Şöyle gülümsedi, güldü. Hafız dedi, oğlum sen de bilirsin yani ben öyle bir şeyim yok, vazifem yok dedi. Yani, yani şimdi Allah razı olsun. O adamın sebebine elini şöyle uzattı ona, ver elini bak. Avucunun içine aldı, seni dedi ahiret kardeş olarak kabul ediyor. Çekti bir de bize uzattı. Sizi dedi ahiret kardeşi olarak kabul ediyorum. Benim başka yapacağım yok dedi.
Allah Allah.
Yalnız sen mürşit arıyorsan o zaman Hacı Sami Efendi Hazretleri sağ. Hacı Sami Efendi. Ona gideceksin İstanbul'da. Benim tanıdığım o. Mürşit olur.